Ormanlar ülkemizin ciğerleri, nesillerimize miras bırakacağımız zenginliğimizdir. Son nefesimizde dahi fidan dikmeyi tavsiye eden Hazreti Peygamberimizin izinden gitmek için Rabbimizin bize emaneti olan ormanlarımıza iyiliklerinizle sahip çıkmayı sürdürüyoruz. Kaybettiğimiz ormanlarımızı yeniden yeşertmeye var mısınız? El ele vererek gelecek nesillere yeşil ve temiz bir dünya bırakmak ister misiniz? Türkiye Diyanet Vakfı olarak yürüttüğümüz 1İyilik1Fidan projemizle şimdiye kadar 800 bin fidan diktik bile. Bu senede 27 bin fidan Kahramanmaraş'ta olmak üzere Türkiye genelinde 50 bin fidan dikmeyi hedefliyoruz. Ülkemizin ciğerleri ormanlarımızın yeniden hayat bulması için Türkiye iyilikle yeşerecek.